Selenay Kapar Doğan ben, Ankara'dan geliyorum. yirmi sekiz yaşındayım. Mutfağa kendimi bildim bileli ilgim vardı. Çalışmaya başladım yavaşça. Sonra bunu resmiyete bindirmek istedim ve evlendikten sonra eğitim aldım. Aşçılık eğitimini Ankara'da T C A'da aldım. Renkli kişiliğimle yarışmaya renk katmaya geliyorum.
Buyurun buyurun.
Merhabalar şeflerim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Biz gayet iyiyiz. Siz?
İyiyim ben de, çok teşekkürler. Selenay Kapar Doğan ben. yirmi sekiz yaşındayım, Ankara'dan geliyorum. Yarışmaya büyük bir hevesle, <laughs> büyük bir renk katmaya geliyorum.
Bayağı bir renk katmışsın kıyafetinde zaten.
Daha az renkli geldim bugün. Baştan korkutmak istemedim.
Daha da mı renkli olursun?
<laughs> Evet.
Biz korkmuyoruz renkten.
Zaten Somer'e alıştık ya. O renkli renkleri falan filan severiz ya. Onlar özel çok güzel giyiyor yani.
Hayata renk katmayı çok severim. Kendimde de rengi çok severim.
Ne güzel.
Bu önlük mü kıyafet mi?
Kıyafet. Stilistimi annem olarak tuttum. Düzenli olarak kendime kıyafet ördürüyorum.
Çok güzel bence.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler siz de.
Ne yapacağım bize bugün?
Bugün size sütte susamlı levrek sarma yapacağım. Onu aromatik yağlarla tatlandıracağım. Burada son tabaklamama geçeceğim. Öyle biraz heyecanlıyım.
Tecrüben var mı meslekte?
Tecrübem var. Kendim bildim bileli aşçılıkla uğraşıyorum. Hamburgerlikten
Kaç yaşından beri kendini biliyorsun?
<laughs> on yaşından beri biliyorum diyebiliriz. on yaşından beri annemin yanında. Annemlerin, annemin, anneannemin kendine ait tarifleri var. Onları öğrenerek, onları geliştirerek başladım. Sonrasında Ankara'ya taşındım. Evlendikten sonra başta annem izin vermemişti ama gastronomi eğitim alma, eğitim almama. Evlendikten sonra Ankara'da T C A'da eğitim aldım. Bunu da taçlandırdım. Sonrasında çalışmaya başladım fakat programdan ayrıldıktan sonra buraya çalışmak için işten ayrıldım. Daha güçlü, <laughs> daha kuvvetli gelmek için.
MasterChef için mi ayrıldın?
Buraya.
Evet, MasterChef için ayrıldım şefim. Eksiklerimi tamamlamak için ya da programda eski bölümleri izleyip hani neyim eksik, neyim tam. Eksiklerim elbette ki var. O yüzden sizden öğrenmek beni daha çok mutlu edecek.
O zaman Selenay'cığım beş dakika süre var. Dikkat et, konsantre ol, kendine göster, enerji yüksek. üç, iki, bir.
Tamamdır şefim.
Süre başladı.
Çok teşekkürler.
Enerji efsane. Gerçekten çok güzel bir enerjim var yani.
Çok teşekkürler şefim. Sizden alıyorum diyebilirim çünkü burada olmaktan çok mutluyum. Büyük hayallerimden birisiydi. Sizlerden bir şey öğrenmek mesleğe başladığım andan itibaren en büyük hayallerimden birisiydi.
Tamam.
İlk öğreneceğin şey hem çalışıp hem çok konuşmak.
Evet.
Konuşurken çalışmayı bırakma.
O ufak bir tecrübesizlik diyebiliriz ona ama toparlanabilecek bir şey olduğunu düşünüyorum.
Her şeyde cevabım var.
Ne koyacaksın tabağa?
Tabağa susamlı kremamı koyacağım. Ardından arkada hazırladığım aromatik yağlarımla renklendireceğim ve dereotuyla süsleyeceğim.
Ha, balık bunun içinde mi?
Evet, balığım onun içinde.
Anladım.
Aromatik yağları. Bu acı mutlaka.
Evet, çok acı değil.
Veririz acı ya. Bu arada gerçekten elbise çok güzel ha. Ya kıyafet de çok tatlı olmuş.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Sen mi yaptın gerçekten?
Annem yaptı. Ben beğeniyorum, ona rica ediyorum. O da bana destek çıkıyor diyebiliriz.
Bu oya değil mi?
Oya gibi valla, ben hiç örgüde hiç iyi değilim.
Ben severim. Ben şey.
Tam bilmediğim için de ona kilitliyorum daha çok.
Bu bu
Yapıyor musun?
Sen örgü, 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 örgü örebiliyor musun?
örgülebiliyor.
Bırak şimdi.
Yunda tabii ki de ya.
Ne ördün şimdiye kadar?
Şey ya, ne denir? Üstünde şey, tulum, şey,
Tulum.
Hırka.
ırka, ah, hırka veya şey, atkı, şapka.
Papyon. Atkı. Atkı ördün.
Evet. Bu ne parçalanmaz mı içinde?
Yok, hayır şefim. O yüzden yedekli devam ettim. Size bugün bir tanesinin sunumunu yapacağım. Ne olur ne olmaz diye.
Sos mu olacak o?
Evet, sos olacak şefim.
Sen Blend edecek misin?
Blend etmeyeceğim, direkt levreğimin altında.
Öyle bütün susam ile.
Evet, bütün susamlı.
Sütlü balığın mı yorum bu?
Ee, krema bu. Kremayı susamla tatlandırdım. Arkada kereviz sapı, havuç ve arpacık soğanla tatlandırdım. Burada susamla tereyağıyla bağlıyorum. Bunun içerisinde de tuz, <laughs> karabiber var. Sardım arkada, temizledim. Bunun üzerine onu alacağım ve beğeneceğinize de ben çok eminim.
Mehmet Şef de böyle tatlı söze ne kanar biliyor musun Selena? Hemen hemen şey yapar.
Ya bildiğin gibi değil yani.
Hemen yelkenleri indiriverir.
Çok. Biz gördüğümüze inanıyoruz.
Gördüğünüze inanıyorsunuz. Sonrasında da daha çok göreceğinize ben eminim.
Çok sabırsızız.
Ne var mesela bir yemek daha yapsan ne yaparsın?
Bugün ne yapsam? Yedek olarak ballı mahmudiye yazmıştım.
Son dakika.
Osmanlı mutfağının pek çoğu tam benim damak tadıma uygun. Tatlı tuzlu karışık.
Hadi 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 Selenay hadi.
İtalyan mutfağında en sevdiğin yemek ne?
Sanırım gerçekten risotto.
Oo.
Abi çok iddialı.
İyi yapar mısın?
Ee, iyi yaparım. Bugüne kadar
En iyi hangi risottoyu yaparsın?
ben daha çok evde kendime dürüst olmak gerekirse mantarlı yapıyorum.
otuz saniye.
Mantarlı daha çok benim damak tadıma uyuyor. Ben biraz açık konuşmak gerekirse çok et yemeye yatkın birisi değilim. Fakat
Hazır mısın?
hazırım şefim.
On.
Ve on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Sen çok seri mi çalışıyorsun böyle, her şeyi seri misindir yani?
E, seriyimdir. Daha çok böyle baskıyı çok severim mutfakta. O yüzden sanırım mutfağı seviyorum. Baskıyla çalışmak daha çok hoşuma gidiyor. Mutfağa daha çok o yüzden ilgim olduğunu <laughs> düşünüyorum.
Baskıdan dolayı mı?
Baskıdan dolayı çoğu kişi mesela der hani çok çalışıyoruz, çok <laughs> uğraşıyoruz, vakit çok kaybediliyor ama beni daha çok mutlu ediyor. Tatillerde çalışmak bile benim işime geliyor diyebilirim.
Ama anlamadığım bir şey var Selenay.
Hı hı.
Niye buradasın? Yani senin yani MasterChef gelmek, katılmak,
Ben kendimi size göstermeye geldim. Sizden de çok şey öğrenmeye geldim.
öğrenmek için geldin.
Evet.
Öyle bir şampiyonluk falan öyle bir şey yok yani.
Şampiyon tabii ki olacağım şefim ama eksiklerimi sizden, Somer şefimden, sizden ve Mehmet şefimden tamamen öğrendikten sonra.
Burada olmak ne kadar önemli?
Benim için şu an hayattaki en önemli şey diyebilirim. <laughs> Evet.
O kadar mı? O zaman bugün olup kalmazsan üzüleceksin.
<laughs> Evet, doğal olaraktan.
Teşekkürler.
Hangi balığı kullandın burada?
Levrek kullandım şefim.
Neden?
E, ben tadını daha çok beğeniyorum ve sütte poşe yapmaya daha uygun bir balık olduğunu düşündüm. Dil balığıyla da düşündüm başta ama bence levrek denediğimde daha çok yakıştı.
Ha güzel bak, o bilgiler doğru.
Neden derili kullandın levreyi?
Deri estetik olarak daha güzel gözüküyor gibi geldi bana.
Kıtır olursa mutlaka.
Fakat poşe yaptığım için <laughs> kıtır yapmadım.
Vallahi benim yüzümü bir kara çıkart ya. Ben senin bir şey doğrayabileceğini gözüm görmediği için pek inanmıyorum. Daha ne var ne yok?
Çok iyiyim şefim, çok teşekkürler. Burada çok mutluyum. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Kılçık mılçık var mı?
Yok şefim, iyi ayıkladım.
Beni şaşırttı.
Çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir.
Beğendim. Tabii ki de ufak şeyler vardır.
Tabii ki eksiklerim var.
Mesela tuz gibi.
<laughs> Tuz ekledim ama sanırım farklı tuz kullanmaya alışığım, evet.
Ama ama pişirme derecesi, sunumu ben açıkçası söylemesi gerekirse Ee, çok sevdi.
Çok teşekkür ederim.
Ben evet ediyorum.
Çok teşekkürler.
İstiyorsan hatalarına başlayayım.
Tabii ki.
Ee, deriyi kullanmaman lazımdı bu yemekte. Çünkü deri evet tabii ki çok yakışır balıkta. Lezzet verir ama çıtır olursa verir. Ee, onun haricinde kusura bakmayın Mehmet Şef buradayken bana düşmez ama buradaki o derinin hiç alakası yok yani. Burada beyaz etle yapman lazım.
Da derisiz daha mı lezzetli olurdu?
E yani şey olmamış derinin bir lezzeti yoktur. Bu, bunun gibi e, çıtırdanmamış lezzetin derinin bir lezzeti ya ızgaradaysa lezzetli olur. Lüfer gibi balıklarda. Çıtırda şey yapmasan bile yani kurutmasan bile. E, ya da levrek gibi balıklarda onu ayrı bir şekilde kurutursun. Üzerine koyarsın falan filan. E, ama bence biraz sağ gösterip sol vurdun. Bence e, yeteri kadar e, emek var, yeteri kadar e, istek var. E, yeteri kadar lezzet var tabağında. Ben de evet diyorum.
Çok teşekkür ederim şefim.
Buraya bir levrek ızgarayla gelmedin. En azından farklı bir ürünün içerisinde bir balık pişirdin. E, susam buna çok yakışır. Somer Şef e, deri meselesini çok e, güzel anlattı sana zaten. Bir de bu levreyi falan sütü kestirmeden ve belli bir ısıda doğru pişirmek çok değerli.
Çok teşekkürler.
Ön referansların çok iyi.
Evet.
Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ve üç evetle seni
Çok teşekkürler.
Bravo.
davet ediyoruz. Tabii bundan sonrası da var. Gel bakalım.
Tabii ki daha çok çalışıp daha çok daha iyi geleceğim.
Teknikler falan güzel.
Selena biliyorsun ikinci turda yemeği biz veriyoruz.
Biliyorum.
O yüzden ne kadar çok yemek çalışırsan o kadar büyük avantaj sağlarsın.
Evet. Direkt çalışmaya başlayacağım.
Ee, birinci turu geçip ikinci turda çuvallayan çok oluyor. İyi çalışman lazım.
<laughs> Çok teşekkürler. Görüşmek üzere şefim.